Evet. Yine yeni bir alabalık videosundayız. Serpmecimiz Zekai serpmesini attı. Çekiyor. Var mı Zekai Usta?
Var abi.
Var ama yani ufak.
Önce oturdum, oturtturdum bir tane.
Ufak mı?
Yok.
Güzel. Ufaksa atalım zaten geri. Evet, çok güzel. Güzel bir alabalık mı? Derin orası ama gelemeyebilirsin.
Bakacağım.
Şuradan gelebilirsin. Aynı o şekilde.
Bura beni kurtarıyor mu?
Kurtardı. Gel. Gel. Gel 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 gel. Aynen öyle. Bakalım. Alabalık mı? Yoksa kasnak balığı mı? Kasnak balığı galiba değil mi?
Yapar.
Kefalimizin e, yenebilir kıvamda. Evet. Büyüklüğü iyi. Küçükleri almıyoruz. O küçük vardı bir tane. Onu atalım geri.
Bunlar geri hizmet.
Evet. Geri suyumuza geri bırakıyoruz. Ya yer e, bölge olarak çok güzel. Ama suyun içinde çalı çırpı çok olduğu için o bizi biraz zorluyor.
Buraya lazım el balığı.
Evet. Buraya biraz daha havalar sıcak olduğu zaman gelmek lazım. Ee, elle balık tutulabilir burada.
Şimdi Zekai Baba şu şavlağın gözünü yoklayacak.
Tamam, şimdi de oraya videoyu kapatıyoruz.